Sol farım hafif buharlaşıyor yıkadığımda. Bunu güzelce silikonlamıştım fakat şu kenardaki tırnaklar, bakın şurada far tırnağı vardır. Tofaşların farları cam olduğu için bu tırnaklarla tutturulur. Eğer yeni alırsanız mutlaka takmadan önce silikonlamanız gerek. Ben burayı çok iyi silikonlamama rağmen bakın şuradan şuradan bir açıklık var. Büyük ihtimalle buradan su aldı. Şimdi bunu tekrar silikonlayacağım. Alttan almasının mümkünatı yok. Çünkü çok iyi silikonlamışım. Alt tarafı, buralarda da tırnaklar var. Bakın tırnaklar bile paslanmamış. Çok iyi durumda. Sol taraftaki iyi, sağ taraftaki iyi. Bu ne yazık ki su aldı yıkadığımda. Yani buharlaştı. O kadar ciddi bir su alma yok. O yüzden iş gördüğü için yani hemen at yenisini al mantığı yanlış bana göre. Bunu kurtarmaya çalışacağız. Şuraya hafif bir silikon çekeceğim. Bakın sinyalim <clears throat> buradan mastikle yapıştırmıştım. Gayet iyi durumda. Hiç su almıyor. Sinyaller çok iyi. Sadece far biraz su aldı. Orada o da zaten şu kenardan almıştır. Çünkü burada silikon kötü durumda. Yani aklınızda olsun, şu tırnakları takmanıza gerek yok. İyice yapıştırdıktan sonra far bir daha çıkmaz zaten. Çok iyi yapıştırıyor silikonlar. Daha doğrusu mastik. Şu an mastik kullanacağım buraya. Mastik hem biraz daha sertleşiyor hem de suya daha dayanıklı. Fakat şeffaf silikon böyle bir süre sonra lastik gibi çıkmaya başlıyor. O yüzden mastik kullanacağım şimdi. Şöyle parmağıma bir miktar aldım. Şöyle yedire yedire biraz da bastırıyorum ki eğer herhangi bir boşluk varsa orayı kapatsın. Işık da yanlış yerden vuruyor. O yüzden biraz görüntü sıkıntılı gibi, kusura bakmayın. Şimdi bu şekilde hafif bastırıyorum. Şuraları kapatmayın çünkü buraya bakın sinyalin şu tırnakları geliyor. Buna dikkat edin.
Bu şekilde yeterlidir. Biraz da şu tarafa süreceğiz. Bakın buradan zaten silikon ayrılmış. Lastik gibi kopuyor. O yüzden mastik kullanmaya çalışın. Silikon pek faydalı olmuyor. Bu şekilde kafidir. Şöyle kenarlarından bir sıkıntı olmaz. Bu şekilde su almayacaktır. Büyük ihtimalle şu üst tarafını çok iyi kapattığıma eminim. O yüzden buradan bir şüphem yok. Büyük ihtimalle suyu vurunca şu kenardan bir yerden su girdi. Buraları da bu şekilde kapattık. Tabii şuraları açmamız gerek. Hatta ben biraz daha şu sağ tarafa böyle kalın bir tabaka çekmek istiyorum. Dediğim gibi mastik daha güzel sertleştiği için daha iyi iş görüyor. O yüzden hem biraz daha ucuz, silikondan daha ucuz mastik. O yüzden mastik kullanın. Alt tarafı da çok iyi kapattığım için buradan bir şüphem yok. Bakın tırnaklar çok iyi tutmuş burayı. O yüzden üstleri kapattım. Eğer bir daha alırsa şu tırnakları da söküp buraya da süreceğim. Yani bu tırnaklar far camını kastırıyor olabilir. O yüzden bir yerlerden kaçırıyor olabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde işimiz görülecektir. Evet.
Yani şimdi biraz tabii ki çirkin oldu. Eğer takıntınız varsa artık size kolaylıklar diliyorum. Benim için sorun yok çünkü farın iş görmesi önemli. Her yıkadığımızda su alırsa içine asıl can sıkan o oluyor. O yüzden benim için bir sorun teşkil etmez. İçeride de olduğu için çirkin görünmez. Bakın şuraya. Şu diğer farı da çok iyi kapatmışım zaten. Tabi arılar da her yere yuva yapmış. Bakın şuralar. Bu camı komple söküp içerisini silikonla doldurup yapıştırmanız gerekiyor. Yoksa her halükarda alır. Çünkü buraya sadece bir lastik koymuşlar. O yüzden Tofaşların farları sürekli su alır. Yeni aldığınızda bu şekilde silikonlamanız gerekiyor. Rahat edemedim. Bakın şu alt tırnakları da söktüm. Şimdi şuraya da parmağımla bir miktar mastik çekeceğim. Sonuçta sökmüşken işimiz tam olsun. Belki buradan da su alıyor olabilir diye düşünüyorum. Artık işimizi şansa bırakmayacağız. Şuraya da süreyim dedim. Kafam rahat etsin. Eski araçların bu yanı güzel. Bakın her yere el giriyor. O yüzden bana yeni araç sorarsanız vallahi hiçbirini beğenmiyorum açıkçası. Tabii ki tercih sizin. Sonuçta artık Tofaşlar çok yaşlı araçlar ama müdahale edebiliyorsunuz. Şimdi bir tamirciye gitseniz bununla uğraşmayacak. Zaten bizim tamircilerimiz de tam kapitalist olmuş durumda. At yenisini al, at yenisini al ama sorunu çözmüyor maalesef. O yüzden ben de tamirciye gitmiyorum. Bu şekilde araca müdahale edebiliyorum. Bir de yeni araçlarda bir dünya sensör var ya arkadaşlar. Ben gerçekten bu durumdan çok sıkılıyorum. O kadar sensör bir sürü arıza çıkarabiliyor. Sorunu da çözemiyorlar zaten.
O yüzden bu şekilde kendi aracıma müdahale etmek bana zevk veriyor. Hem sorunu çözebiliyorum kendi başıma, hem de kendi işim olduğu için kafam rahat ediyor. Bu şekilde hallettik. Önemli olan şurası, buradan aldığını tahmin ediyorum. Bakın üst tarafları çok iyi silikonladım. Buradan alması imkansız diye tahmin ediyorum. Yani kafam eserse buraya da sürerim. Ama buradan alacağını sanmıyorum ben. Bu şekildeydi farımız. Umarım işinize yarar. Mastik kullanın. Çok güzel bir ürün. Fark etmez markası. Size yakın bir yerden hemen alın. Kullanın. Daha güzel sertleşiyor ve hiç su almıyor mastik. Silikon gene biraz problem yaratabiliyor. Tecrübelerimden söylüyorum. O yüzden mastik kullanın. Şöyle elimde bulunduruyorum ben. İşinizi görecektir. Tekrar görüşürüz.